Yeniden merhabalar. Bugün sizlerle beraber Viyana'nın en iyi antika pazarı olan Naschmarkt Antika Pazarı'na geldik. Bakın hemen burası Kettenbrückengasse durağı. Bu durakta indiğinizde karşınızda pazar sizi bekliyor olacak. Çok fazla satıcı yok çünkü havalar daha soğuk. Soğuk olduğundan dolayı insanlar ürünlerini getirip bu soğuk havada burada dışarıda tutmak istemiyorlar. Çünkü belirli bir süre sonra ürün dışarıda beklediğinde soğuktan dolayı üstünde bir çiğ oluşuyor. O çiğ de ürünlere zarar veriyor. Bu yüzden satıcılar ürünlerini çok fazla getirmek istemiyor ama aradan çok güzel ürünler de çıkabiliyor. Bakalım neler bulacağız. Hadi bakalım. Bakalım bakalım bugün neler çıkacak. Şurada şöyle güzel resimler var ama bunlardan bir şey çıkmaz gibi duruyor. Şu. Şimdi biraz kamerayı aşağıya. Evet. Herhangi bir mühür bir şey var mı? Yok. Güzel bir parça ama herhangi bir imzası vesairesi yok maalesef. Bunun da elleri kırılmış. Pennywise. Çocukların korkulu rüyası. Bak bu Eagle markası. Avusturya. Made in Austria zaten üstünde. Bu Tirol. Bunların Viyana olanını bulursanız direkt alın. Şöyle set. Bakalım kameralardan bir şey çıkacak mı? Şurada güzel bir kamera var. Şimdi buradan bakıyorsun böyle. Şıraks fotoğrafını çekiyorsun. Şimdi açma kolu bu. Sonra bu. Neden açılmıyor? Çünkü Ludwig Dresden F F on buçuk. Neymiş? Rise X. Yani çok ölü değil ama iyi de kondisyonda değil, o yüzden. Pas geçiyoruz.
Minolta otuz beş yetmiş üç buçuk işe yaramaz. Maalesef kameralar çok işe yarayacak kameralar değil. Şurada bir yerde çantalar görmüştüm biraz önce. O çantalardan nerede gördüm ben onları? Şimdi özellikle bu pazar özelinde şöyle bir şey oluştu. Şimdi ben Osmanlı pul topluyorum ve buradan Osmanlı pul topluyorum ya. Bunu gören çok fazla insan buraya altına hücum gibi buraya hücum oldu. O yüzden artık bana da pul çıkmıyor. Eskiden daha çok pul buluyordum. Şimdi bulamıyorum. Çünkü benle beraber pul dolaşan çok fazla insan oldu. Heh, şu çantalara bak. Hmm. Hmm. Büzmem diyecektim. Büzme değilmiş. Hmm. Ya bu çok güzel bak bunun. Şu tel işçiliğini görüyor musunuz? Çok güzel boncuklar da var. Şöyle. Gerçi boncukların birçoğu düşmüş. Sefer Costa.
seksen euro. Ama tamamen el işçiliği, inanılmazmış. Şu telkari gibi telleri görüyorsunuz değil mi? İnce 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 ince. Boncuklar vesaire ama seksen biraz fazla. seksen fazla. Çantalar güzel, fiyatları biraz fazla. Her neyse. Dankeschön. Şimdi bunlardan size bahsetmiştim. Bu Fabergé markası olanlar iki bin euro, üç bin euro, dört bin euro lara satılıyor. Ama bunlar Fabergé değil tabii ki. Herhangi bir marka. Yine de dediğim gibi bunların bakın. Özellikle şimdi markanın ismini yanlış da telaffuz ediyor ol-, olabilirim. Şuraya yazarım. Özellikle Rus çarının o kendisi ve ailesi için yaptırdığı setlerden bir tanesine denk gelirseniz şöyle söyleyeyim ben size. Tatiliniz bedavaya gelmez. Aynı zamanda başka bir tatilde bedavaya <laughs> getirirsiniz. Bu da bizim Türk kahvesi seti. Şöyle burada pazarda yer bulmuş. İki tane, bir tane de lokumluk. Mesela bunu nereden anlarsınız? Baskısını anlarsınız bir. Altında da iki markası olur. Bunun hem markası yok hem de baskısı pek bir şey değilim diye bağırıyor. Cam üstündeki kristalleri görebiliyorsunuz. Hava ne kadar soğuk. Gerçi bugün o kadar soğuk değil ama yine de camların üstü don yapmış. Yine tabaklar var. Yine gördüğünüz gibi Gustav Klimt. Birine bir hediye almak için işte öpücük tablosunun. Bak Lilian porselen yine. Bunların özellikle Lilian porselen olması hem koleksiyonluk hem de değerli olduğu anlamına geliyor. Şöyle bir Gustav Klimt var. Sonra bir tane Ernst Fuchs var. Adem ve Havva. Bunlar da çok güzel tabaklar. Tam böyle Viyana'dan geldiniz. Türkiye'ye hediyelik götürmek için on numara işler. Şurada bir tane Murano var ama içinde gümüş şeyleri var. Balın. Evet. Hmm. Ha bak bu güzel. Şimdi el boyama ekstradan burada da üretim numarasını görebiliyorsunuz. Şöyle çok güzel bir parça.
Çok enteresan. Bu formda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Neresi olduğunu anlamadım ama üstüne şey vesaire var. Şu formu çok enteresanmış. İlk defa bu formda böyle bir şey görüyorum. Şu bir Fransız galiba. Baviera Rosalinde. Bak bu marka da ünlü. Şöyle. Hem içte hem dışta havaları var. Bu da çok güzelmiş. Bunları on euro istiyor bu arada. Aklınızda olsun. Tabi biraz da Kayserilik yaparsanız o fiyat biraz daha aşağı inme şansı var. Aa, bu çok güzel. Bak bir çantanın şeyi yine inanılmaz. Şey, wie kostet das?
vierzig.
vierzig. kırk euro. Çok güzelmiş. Çok güzel. Çok güzel. Bunu alabilirim de almayabilirim de. Neyse buna bir bakalım. Dankeschön. Firsik. Bir dakika. Bu ne? Bu ne böyle? Mısır. Peki Mısır şeyini neden? Mısır broşunda içine Osmanlı tuğrası yapmışlar. Bir dakika. Nasıl? O çok enteresanmış ama yani öyle bir şey yok. Anladığım kadarıyla reprodüksiyon. Allah ne verdiyse koyalım demişler içine. Hem Osmanlı koyalım, Osmanlı tuğrası koyalım, hem Mısır'dan, antik Mısır'dan bir şeyler koyalım. Tam olarak öyle bir şey olmuş gibi duruyor. O bir şey miydi acaba? Hadi bakalım. Şimdi internette bulamadık ama internette bulamayınca da... Şimdi bu arada internete güvenmemek lazım. Neden internete güvenmemek lazım? Şimdi hemen aradık, eBay'den baktık değil mi? Bu eBay'de kaç para gözüküyor atıyorum? yüz euro. Ama bunun değeri ne? üç euro ya da beş euro. Neden aradaki bu fark var? eBay'e herkes bir şey koyabiliyor. Ben de koyabilirim. Mesela bu kuşu alıp hemen iki saat sonra eBay'e bin euroya koyabilirim. Bu gerçek fiyatını gösterir mi? Göstermez tabii ki.
O yüzden bir şeyi mesela pazardan mesela bakarken direkt eBay'den fiyat baktınız, aa fiyatı buymuş hemen alayım gibisinden şeylere düşmeyin. eBay'deki fiyat size ortalama bir fiyat verir ve ürünün ne olduğu hakkında bilgi verir. Yani oradaki gerçek fiyat değildir, unutmayın. Burada bu bakalit mi acaba lan? yüz otuz euro. Neymiş? Bakalite benziyor çanta. Şöyle. Evet bakalit bak. Şöyle şeyi görüyor musunuz? Bak yanıyor. İçinden ışık geçiyor gayet güzel. Çok güzelmiş. yüz otuz euro. Bu enteresanmış. Bunu bilenler bir yazsın ya. Materyal lucid. Bakalit değil de lucid diye bir şey yazıyor. Bunu bilenler bir yazsın. Alınır mıydı?
Voriges Jahr um diese Zeit habe ich
Brezilya enteresan şu. İlk defa görüyorum bunu. Brazil Corrello Rice. The Deutsche Demokratische Republik. Bu Mısır sigaraları galiba yani. Aynen. Manufactured Cigarettes Egyptians. yirmi beş lira istiyor buna. Pazarlıkla on euro on beş euro. Ama Mısır. Bunun Konstantin olanları var. Onlardan bulursak alıyorum direkt. Şurada praktika var. İşe yaramaz. Burada bayağı karışık bir stand var. O standa şöyle bir girip bir bakalım. Bak aslında benim ihtiyacım olan şey bu. İçinde lambası olan şöyle bir büyüteç. Buradan böyle bakacağız. Nedir ne değildir şöyle. Ama şu an buz tuttuğundan dolayı <laughs> gözükmüyor. Böyle bir şeye cidden ihtiyacım var. Ürünlerin şeylerine bakmak için özellikle pulların ne kadar iyi konumda olduğunu, ondan sonra aldığım şeylerde damgaları görmeye vesaire. Böyle bir şeye, küçük bir şeye ihtiyacım var.
Hmm. Yapmışlar, kırılmış şeyler arkaları. Şu an kayıtta mıyız? Kayıttayız, evet. Biraz önce bir kitap gördüm bu arada. Onu almamıştım. Gidip bakacağız ona. O kitabı alabilirim. yirmi euro dedi. Daha sonra yirmi beş otuz dedi. yirmi dedim. yirmi beşe anlaşırız dedi. Eğer ki hala satılmamışsa o kitabı alalım. Şurada pullar var. Bu nereninmiş? Nerenin lan? Macar. Arkasından ne çıktı? Macar yine. Bu sadece Macar. Ben Macar hiç yok bende. Heh, Gross Britannia G B. Ama yeni. Bu arada buradan bir tane bulduğum İngiltere pulunu, defterini almadığıma yanıyorum. yetmiş euro para demişti ona. yetmiş euro biraz gözüme fazla geldiydi, almamıştım. Keşke alsaydım. İçinde iki peniler vardı. Şöyle söyleyeyim size. Sadece iki penileri satarak büyük ihtimal üç yüz dört yüz euro para yapacaktım. Ama almadığım için yapamadım. Yani topladıklarını buraya işaretlemiş. Kitabın fotokopilerini çekmiş. Hangisi olduğunu buraya yazmış. Ama bunlar yeni. O yüzden özellikle bu küçükler anladığım kadarıyla hepsi aynı. Bir abinin kataloğu. Bunlar Viyana tren biletleri. Bunlar para etmiyor. Bu güzel. Bu Avusturya İmparatorluğu ama içinden değerli olanları toplamışlar. Evet. Değerli olanlar gitmiş. Sıradan pullar kalmış. Bu sıradan pulların hepsi bende katalogda var. Böyle koyalım. Bunlar satılır büyük ihtimal. Satıcıya da bir yardım. Zaten bu abiyi de tanıyorum. Dükkanına gidip video çekeceğiz dükkandan. Uzun zamandır aklımda, yapacağız.
Bir aile albümü. Ama boşaltılmış, içinde resimleri yok. Fotoğrafları yok daha doğrusu. Birinci edition diyor. Test for Color Blindness. Ee, renk körlüğü testi birinci edisyon. Mesela burada rakamları görüyor musunuz? Mesela bak on beş, yetmiş bir ya da yedi, bir. Evet. dört gibi de. Ya da yetmiş dört. Ya gerçi iki tane rakam var lan içinde. Bak bir, sonra burada yeşilleri görmediğin zaman sayı çıkmıyor. Burada bir görürsen, yeşilleri görmüyorsan bak dört var ama yeşilleri görmüyorsan bir gibi gözüküyor. yedi, bir. Burada kaç var? Hadi bakalım. altı, iki, sanırım kırk beş, beş, yedi, on altı. Renk körü müyüm lan ben? Burada hiçbir şey görmüyorum. Burada hiçbir şey görmüyorum. <laughs> kırk iki, bir dakika. Burada bir şey görenler yazsınlar. Ne gördüklerini. Kırk iki. Burada da bir şey görmüyorum. Burada da bir şey görmüyorum. Gerçi üstüne on dokuz yazmışlar. Nerede on dokuz lan? on dokuz yok burada. Ha, şu kitabın değerine bakayım. Bir dakika, çok güzelmiş bu. First edition olması çok güzel. bin dokuz yüz elli dokuzdaki Japonya'da Tokyo Kyoto. kırk euro. Tamam, bunu alıyorum. Fiyat soralım.
Oh yeah. This is they still sell Nivea today.
Şef şimdi biriyle konuşuyor. Onu konuşmasını bitirsin öyle soralım. Bak burayı biliyorum. Burası Schwedenplatz'ın orası. Viyana. Şef. Sen, sen Sofia Swansea. Tamam, on euroya kitabı aldık. yirmi euro dedi. Onu kapattık. Şimdi parayı şeye çekmediydim. Paralar burada. Bu çok güzel bir kitap bu arada. <laughs> Sırf şey için olsa, eğlencesi için bile olsa güzel bir kitap.
Şimdi parayı şuraya koyalım. Danke Chef. Und wie geht's?
Ja, gut, alles gut. Sen nasılsın, iyi mi?
İyiyim ben de abi. Elhamdülillah.
Bitte.
Şimdi çok güzel bir kitap aldık gördüğünüz gibi. İlk ilk baskı yirmi dört tane şeyle körlük, e, renk kör testi. Şimdi şunu çantaya koyayım ilk önce. on liraya aldık. kırk liraya satılıyor diye ama satılmasa bile benim için çok güzel bir kitap yani. Şimdi çok güzel bir kitap aldık. Aa, şu ördek de çok güzelmiş. Şöyle, şöyle bir ahşap işçiliği. My name is Clarence. Çok güzel bir ördekmiş. Ama ben bunu satamam o yüzden. Mozart Idioma Finest sigara. Sigara kutusu. Aa, içinde sigaraları da var. E, kutuları var. Sigaraları boşaltmışlar tabii ki. Piro. Puro kutusu. Bu ne sahnesi? Bir kral. Bir şey. Bak, bunlar Rus Ortodoks. Geçen aldığımız kutuyu hatırlıyorsunuz. Onlar da güzel para ediyor ama bunun kondisyonu biraz dağılmış. Devam. Bak. Şu çok güzel bir Bergman örneği. Ve çok güzel bir heykel. Ama Bergmanlara inanılmaz paralar istiyorlar. Bak mesela şurada bir... Şöyle söyleyeyim, bu iki kilo arkadaşlar. iki kilodan fazladır. Görüyor musunuz? Aslan avcısı. Ama muhteşem bir dekor. Yani inanılmaz bir dekor. Tabii ki bunu Türkiye'ye götürürken çantanızda o ağırlığı hesap etmeniz lazım. Dediğim gibi iki kilodan fazla. Bu barutluk değil mi ya? Bu pişto barutluğu diye biliyorum. Ama pirinç. Enteresan.
Kameradan yan döndü. Şöyle. Hmm.
发现我现在购物唯一的乐趣就是给老奶奶买辣酱。
Bir şey değil.
Bitte schön, junger Mann.
Ja, hallo, danke für den jungen Mann. Danke für den jungen Mann.
Şurada bir maşallah.
Genau, die Dosen. Was, was, was muss dafür sein?
Hallo. zwei Euro Gramm. zweihundertachtzig. Banke verkauft Silber zweihundertzwanzig.
Kein, kein Silber, ja. Dürfen wir es nochmal anschauen?
Diese ein Wochen immer Bank nichts mehr Warum?
Bu neymiş ya?
Verkaufen nichts.
Maria Lorenzo. Keçe gibi bir şey. Anlamadım ne olduğunu.
Nein, nein, kein Problem.
Şurada kutular var. Sigara kutuları. Denman. Special Brezilya. Bunlar yeni bir şey değil. Aynen. Magistrat Pözbava diye bir adam almışlar. Yine sigara kutusu. Yeni bir şey değil. Burada pipolar var böyle. Şimdi bu pipoların bazıları bakalit. Bak mesela bu. Gerçi bu değil.
Das Blaue, das ist zwanzig.
Ya işte bakalite çalışıyorum. O yüzden daha tam fikrim yok ama
Посмотри.
ses ondan sonra bak mesela bu kırılmış şurada. Gianni diye bir şey marka. Bakaliti öğrenmeye başlıyorum. Biraz araştırdım ama zannedersem biraz uzun sürecek. Çünkü bakaliti tam olarak gerçek olduğunu anlayıp anlamamak birkaç test istiyor. Hem bu ses testi, ondan sonra yakıp koku testi. Şimdi ben bu adama diyemem ki abi şuradan biraz örnek alıp yakayım. Bakacağız ona.
Oo, bu çok iyi. Bu neymiş lan böyle? Baykuş inanılmaz bir şey.
Eight. Mona Keramik, yeah? Famous Austrian pottery.
Çok güzelmiş bu böyle. Şu. Bak burada şöyle kitap tutucuları var, iki parça. Şurada imzası da var. Herhangi bir şey değil. Kardeşim rahatın bitmesin.